Çadır tanıtacağım size, bakın. Apatı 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 apatı.
<laughs> Arkadaşlar bugün Mavi size çadırı tanıtacak. Gel bakalım.
Arkadaşlar
Koy onları kapıya. Hı.
uçarsa Antalya'ya bakabilir miyim?
Evet, dursun orada. Tam bakarız. Burada Mavi'nin havuzu var.
Evet arkadaşlar, önce size onu göstereyim de.
Tamam, gel.
Arkadaşlar önce size onu tanıtayım. Bunu işte babam ama nasıl kolay.
Evet, yazın yüzeceksin onun içinde. Şu an havalar biraz serin denize girmek için.
Evet ama denize girmiyorum şura. Çadırıma bakın arkadaşlar. Gelin bakın arkadaşlar.
Evet, girelim bakalım.
Arkadaşlar bunlar benim boyam.
Evet, Mavi'nin sandalyesi. Bizim sandalyelerimiz. Evet, çıkar bakalım.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Ne yaptım? Hadi bakalım.
Şurada ayakkabının içine.
Otur yatağa, orada çıkart.
Ama sen onu görmem gerek.
Yatağa otur, çıkart bakalım. Ondan sonra ışığı yakalım.
Ama bozulursa.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bak. Şunu
Çık bakalım.
böyle bir şey mi?
Bas bas, bir şey olmaz.
Niye?
Evet, burada yatağımız var.
Evet arkadaşlar size göstereyim yatak yeri. Bu yağdı arkadaşlar.
Evet, hangi ışığı? Beyaz ışığı mı yakacaksın?
Ne yaptın?
Evet.
Ne yapıyorsun sen bu evde?
Mavi. Çadırda 24 saat videosu gelsin mi?
Gelsin ya.
Yapalım mı?
Arkadaşlar like atmayı, like atmayı, bay bay.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar sadece
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
hayır tintine basmayı, like atmayı, bay bay.
<laughs> Evet.
Bakabilir miyim?
Bir dakika, bay bay yapalım.
Hayır şimdi değil. Daha tanıtacağım. Hadi arkadaşlar, burası bir yatak odası.
Sen burada mı kalıyorsun?
Evet. Burasının Antalya'sını göstereyim mi? Ha, önce bakın.
Denizi mi göstereceksin?
Evet. Arkadaşlar şimdi bu kapıyı alayım şimdi.
Denizi mi göstereceksin?
Evet.
Dikkatli yürü.
Bakın arkadaşlar, ne yapacağım size arkadaşlar?
Evet, burada taşlardan bir yol yapmıştık ama maalesef dalgalar, fırtına <laughs> yolumuzu bozdu. Hadi bakalım. Yaz geldiğinde tekrardan kendimize bir taştan yol yaparız, tamam mı? İyi misin?
İyiyim.
Tamam.
Şuna baksanıza.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Şimdi
Bütün bu taşları dalgalar getirdi fırtınada.
arkadaşlar
Normalde kumdu burası.
size bir şey göstereceğim. Bu havada denize giremiyorum diye annem bana izin vermiyor mayomu giymeme.
O yüzden ben giyeceğim sessiz sessiz ama o bana kızıyor, geliyor. Sesi geliyor da kızıyor.
<laughs> Çünkü şu anda su soğuk.
Ama
Hasta olmanı istemiyorum o yüzden.
hasta olmam. Bakın
Yaz gelsin, her gün denizde video çekeceğiz zaten.
arkadaşlar, bu derin o kadar da derin ki burası. Burası derin değil ama.
Evet, çadırımız uzaktan.
Arkadaşlar size tam bir şey göstereyim ben.
Babamız. <laughs>
Yarın size balık içine göstereyim mi? Balık ağlar geldi.
Evet, balık da tutuyoruz biz, değil mi?
Evet, balık ağlar geçti. Bak dalgalar geliyor ya. Balık ağını tutuyorum. Geliyor ama balıklar kurtulmaya çalışıyor.
Evet.
Ama sonra can istemiyor.
Evet.
Sonra annesi söylüyor. Annesi hemen kurtarıyor.
<laughs>
Bak çık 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 diye kurtarıyor. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoların devamı gelecek. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tintine basmayı Bye bye.
Evet, sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.